Başladım.
Buradaydım. Beni neden boşuna arıyordunuz acaba? Çünkü, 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 çünkü biz senin nerede olduğunu merak ettik. Biliyorum çünkü ben görünmez olabiliyorum güçlerim sayesinde. Neden bunu çok düşündünüz ki? Anlamadım sizi ya şimdi. Neyse. Benim artık evime gitmem lazım. Görüşürüz. Işınlandı o. Nereye gitti bu şimdi? Her neyse. Evet, o evine gitmiş. Herhalde evet. Evime dedi ya. Evet, evine gitti. Evine gitmiş. Ev çok sıkıcı. Yalnız başıma yalnız başıma onun yanına geri mi gitsem acaba? Bence geri gideyim. Evet evet. Ama gözlüğümü çıkarayım ya. Orada tek sorun yok. Olursa gözlüğümü alırım. Merhaba. Sen de kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Siz benim gözlük halimi görmediniz mi? Aa, sen, sen arkana bakayım. En sevdiğin tasma hangi tasma? Bu. En sevdiğin göz rengi hangi göz rengi? Bu. En sevdiğin renk hangisi? Yeşil. En sevdiğin en sevdiğin ağız, ağız şekli neresi? Ay, en sevdiğin ağız ağız şekli neresi? Ay, en sevdiğin ağız ağız şeklini gösterir misin? Tamam, böyle. Bu sensin. Tabii ki de ben ne yalan söyleyeyim size ya. Neyse. E ne yapalım? E ne yapalım? Neden ne yapalım dedin ki sen eve gitmiştin. Evet, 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 evet. Aynen haklılar. Evet, çok canım sıkıldı, o yüzden geri geleyim dedim. Işınlandım buraya. Aa, aa, aa. Beni de bekle. Aa, aa. Yap. Aa, aa. Aa, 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 aa. Evime biz geçelim. Tap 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 tap. Tüt Ça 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 ça. Biz de şöyle geçelim mi? Bat. Tır. Ba. Tır. Ba. Tır. Yani ba. Tır. Ba. Tır. Evet, size güçlerimi gösterebilir miyim? Işınlar, hareket, bam, pa, pa. Siz gidebilirsiniz. Biz uyuyalım mı anne? Evet tatlım. Tamam. Öğlen uykusuna bakın. Yatma vakti geldi zaten. Benekli senin de öğlen uykusuna yatma vakti geldi. Ben babamla yatabilir miyim? Tabii ki de. Gel bakalım Benekli sen o zaman. Biz yatmaya gidiyoruz. Görüşürüz. Tamam, ben onlara sorayım. Ne? Ne? Sihirli güçlerini çabuk söyle söyle söyle, ne olur söyle. Ne olur. Biz gidelim. Ya ne geçtin babaya? Unuttun mu? Bizim nereyimiz neresi? Bizim yerimiz burası tabii ki. Bizim yerimiz neresi? Evet, bizim yerimiz şurası. Benim yatağım burası. Ay benim yatağım neresi? Benim yatağım burasıydı. Ya yatak yeri unuttum ben ya. Allah Allah ya. La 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 la. Gel senden annen çağır.
Bir tane deneyelim.
Yetmez. Yok. Yetmez. Onlar uyurken ben de size sihirli güçlerimi söyleyeyim. Ben de gelebilir miyim? Tabii ki de. Ne kadar çok kişi olursa o kadar çok kişi güçlerimi bilir. Çok geç kaldım. Neyse sen düşe kal, ben anlatayım. Ay tamam ya. Şimdi benim bir ateş gücüm var. Bir su, bir rüzgar. Bu kadar gücüm var. Bir de yok olma gücüm var. Bir de sihirbazlık ve ışınlanma gücüm var. Işınlanma gücünü zaten biliyoruz. Hep ışınlanıyorsun bir yere. Tamam, şimdi eve ışınlanacağım, izleyin. Hep evine ışınlanma. Tamam, evin bahçesine. Tamam. Evet arkadaşlar. Bitti.